Merhaba. Uyanmak için kahveden daha etkili ve keyifli, e, bir uyarıcı olan Ahir Zaman Cadısı'nın dijital şatosuna hoş geldiniz. Bugün şatonun koridorlarında volta atarken Netflix'e taş çıkartan kurgularımızdan bahsedeceğiz. Aslında kurguyla kaygı demek arasında gittim geldim ama ikisi de aynı yere çıkıyordu. Kurgu diyeyim Netflix deyince. Gündelik hayatın içerisinde hiç kendinizi kafanızın içinde böyle Netflix'in en karanlık dizisini yazıyormuşsunuz gibi hissettiniz mi? Yani sıradanlığın içerisinde bir şey olacak, bir beklentiniz var, bir şey olmasını bekliyorsunuz, bir şey yapacaksınız. Hop, en kötü senaryoyu yazı vermişsiniz. Allah'ım ne hız. Netflix'e çalışsanız paraya para demezsiniz. Çünkü e, her attığımız adımda, her yaptığımız şeyde zihnimiz devreye giriyor ve zihin dediğimiz şeyi biz kendimiz sanıyoruz. Oysa zihin dediğimiz alet <laughs> bizim bu dünyada e, hayatta kalmamızı sağlayan önemli bir e, aygıt. Zihin hiçbir zaman, hiçbir zaman şu anda kalmayı beceremeyen, çünkü bunun için programlanmamış bir aygıt. Zihin bizim fiziksel bedenimizin hayatta kalmasına odaklandığı için sürekli geçmişteki negatif şeylere referans verir ve gelecekte de en kötü ihtimalleri kurgular ki biz en kötüye hazır olup hayatta kalabilelim diye. Zihin görevini yapıyor da bize ne oluyor diyesim var. Neden? Çünkü zihin e, bizi hayatta e, tutmaya çalışırken biz onun bu görevinin üstüne çok daha büyük görevler atfetmişiz. Şöyle düşünün. Siz bir em, Siz bir büyük bir e, şirketsiniz, holdingsiniz, kocaman bir binanız var. E, şirketin ya da holdingin bir C E O'su var. En tepedeki yöneticisi. Bir de kapıda güvenlik görevlisi var. İşte zihin o güvenlik görevlisi. Eğer siz alacağınız kararları güvenlik görevlisine sorarsanız, o hayatınızın vizyon ve misyonunu bilmediği için bulunduğu yerden güvenlik açısından kararlar verecek ve sizi sürekli kaygıya sürükleyecektir. Oysa kararı almanız gereken, olayları fark etmeniz, gözlemlemeniz ve anlamamız gereken yer bilinç düzeyidir. Bilinç düzeyi zihni de gözlemleyen bir düzeydir. Yani zihnin ne düşündüğünü fark eden, aa ben şu anda bunu düşünüyorum, şundan düşünüyor olmalıyım diyen bilinç halimiz. Oysa zihnimiz sürekli o kapıdaki güvenlik görevlisi gibi gelene geçene yan mı bakıyor diye dikkat eder ve sizi korumaya çalışır. O yüzden e, zihnimiz e, bir hayatta kalma uzmanı. Bunu kabul etmemiz lazım. Çok da işe yaramış açıkçası. Yani vahşi doğada e, sürekli hayatta kalabilmek için zihnimizin bu negatif hatıraları ve negatif olasılıkları göz önünde bulundurması gayet faydalı. Ama iş stresi, faturalar, sosyal medya, haberler, tehditler falan derken bütün bunları yaşadığımız bir ortamda fizik bedenimize bir tehdit yokken zihin fizik bedene tehdit varmış gibi algılayarak bizi sürekli senaryolardan senaryolara sürüklüyor. Ee, neden? Çünkü zihin belirsizliği sevmez. Hiç sevmez. Boşluk gördüğü her noktaya, tanımlayamadığı her noktaya süper bir hikaye yazar o boşluğu doldurmak için. Çünkü boşluk ve belirsizlik çok rahatsız edicidir. İşte bunun cılkını çıkardığımız durumlarda bize konan teşhisin adı da kaygı bozukluğu. Çokça geliyor yol arkadaşlarım bana bununla ilgili. Çok tanıdığım bir durum. Ama e, onlarla birlikte yaptığımız yolculukta ilk attığımız adım zihnimizin neden hep olumsuza odaklandığı üzerine düşünmek ve algıladığımız o olumsuz şeyin gerçeklikle arasındaki farkı bulmaya çalışmak. Tabii ki evrimsel sebeplerimiz var. Yani işte aslandan korunmak, işte uçurumdan düşmemek vesaire. Ama bu zih, bütün e, şirketin bütün yetkisini C E O'dan alıp kapıdaki güvenlik görevlisine verdiğinizde yüz tane güzel şeyin arasında bir tane olumsuz bir şey görüyorsanız bütün odağınızı ona veriyorsunuz. Bütün gün onu kafanızda çeviriyorsunuz. Yatağa gidiyorsunuz, dön sola, dön sağa, bir türlü uyuyamıyorsunuz. İşte buna negativity bias, işte negatif e, koşullanma diyoruz. E, ve bugün kendimize biraz dürüst olalım. Hepimiz e, beynimizin e, içinde, zihnimizde, e, gündelik yaşamın ayrıntılarında bu kara senaryoları yazıyoruz. Öyle ki ya içimizdeki bu yönetmen en yetenekli Hollywood senaristini bile kıskandırabilecek nitelikte ama bazen işin cılkını çıkardığımızda komedinin dibine vuruyoruz dışarıdan bir gözle bakıldığında. Mesela hiç birine bir mesaj attıktan sonra cevap gelmeyince saniyeler içinde, saniyeler içinde o kişinin sizden nefret ettiğine karar verdiniz mi? Cevap vermedi. Hmm, ne düşünüyor acaba? Şimdi bilmiyorsunuz ya, belirsiz orası. Yazıyorsunuz. Belki o kişi banyoda, belki bir toplantıda, dönemedi, belki başka bir şeyle uğraşıyor. Hayır, sizinle ilgili olmalı. O kıymetli egonuzla bir bağlantısı olmalı o vermediği cevabın. Ya da e, yine Netflix'le aşı katalım. Bir hastalık belirtisi buldunuz kendinizde. Hemen Google'a girdiniz ya da e, A I'ya sordunuz, e, Artificial Intelligence'a sordunuz. Ondan sonra önünüze dökülen bilgiler arasında birdenbire kendinizi bir tıp dizisinin son sahnesinde ruhunu teslim etmeye hazırlanan başrol oyuncusu gibi hissettiniz mi? Yani olabilen en kötü senaryoyu satın almaya çok meyilliyiz. Ee, zihnimiz bize bunu yaptırıyor. Ama ne zaman yaptırıyor? Yani ipleri e, kapıdaki güvenlik görevlisinin eline, bütün imza yetkisini kapıdaki güvenlik görevlisine verirseniz kaygı bozukluğuyla bir terapistin kapısında bulursunuz kendinizi. Yani insan beyni kaygı makinesi, zihin kaygı makinesi. Ee, eskiden aslanlar vardı. Ee, şimdi faturalar var, patronlar var, ne bileyim kayınvalide ziyaretleri var falan yani aslanların yerine. Ee, patron sizi ofise çağırsa kesin kovuluyorum mu dersiniz, yoksa yeni bir proje için fikrimi almak istiyor diye mi düşünürsünüz? Kalp çarpıntısı, terleme, göz bebeklerinin büyümesi, Bu tür durumlarda ilkel e, beynimiz, hayvanlarla ortak paylaştığımız beynimiz ya kaçmanı ya saldırmanı ya da donup kalmanı e, salık verir. Yani otomatik olarak bunlardan bir tanesine gireriz. O yüzden çok fazla stres altında olduğumuzda ya içimize kapanırız, bir süre sonra depresyona gireriz, ya saldırgan olmaya başlarız, bu da bir depresyon türüdür. Ya da e, hissizleşmeye başlarız, duyarsızlaşmaya başlarız. O da yaşamı ıskaladığımız anlamına gelir. Peki bu kadar negatif şeyi düşünüyoruz. Aklımıza gelen başımıza gelir mi? Yani korktuğum başıma geldi gibi sözler var, e, biliyorsunuz. Aklıma gelen başıma geldi. Tabii ki kısmen doğru diyebiliriz. Çoğunlukla doğru aslında. E, psikoloji ve nörobilim beynin odaklandığı şeylere eğilim gösterdiğini, enerjimizi ve algımızı bu yönde yoğunlaştırdığımızı söylüyor. Psikoloji ve nörobilim bunu söylerken daha spiritüel yönden düşündüğümüzde de gerçekten odaklandığımız şeyi yarattığımızı biz de fark etmişizdir biraz. Örneğin bir kişi sürekli başarısız olacağım kaygısıyla bir işi yapıyorsa düşünce tarzı ve motivasyonu çabasını olumsuz etkiler ve yani başarısızlığa ulaşmak için o zihin elinden geleni yapar. Zihnin aklı yok. Şişedeki cin gibi. Emret sahip diyor. Ya ben başarısız olacağım diyorsunuz. Emredersin sahip diyor ve başarısız olmanız için ne gerekiyorsa yapmanız için önünüze o deneyimleri çıkarıyor ya da e, kafanızın ve davranışlarınızın o yönde gelişmesini sağlıyor. Zihin aslında güçlü de bir şey ama odaklandığı şey negatif. O yüzden ona ne konuda ne yetki verdiğimiz önemli. E, plasebo etkisini e, duymuşsunuzdur. Yani insan zihni inanmanın gücüyle fiziksel bir gerçekliğe e, dönüştürebilir olmadık bir şeyi. E, şeker hapı plasebo. E, insana bu, bu hap bu hastalığa çok iyi geliyor dediğinizde yüzde ellinin üzerinde başarı elde edebiliyorlar e, plasebo e, çalışmalarında. E, bu bitki çayı seni kesinlikle çok rahatlatır dediğinde arkadaşınız bir iki yudumda gevşediğinizi düşünebilirsiniz. Ya da e, nocebo etkisi dediğimiz bir şey var. O da plasebonun tam tersi, olumsuz bir inancınız fiziksel semptomlarınıza sebep olabilir. E, biraz yemeğin içinde fazla tuz var ya da bu yemeğe şunu kattılar, bu insan da şunu yapar dediğinizde ne bileyim tansiyonunuzun, tansiyonunuzun yükselmeye başladığını hissediyor olabilirsiniz.
Ee, bu aslında zihnin yaratım gücünü de gösteriyor ama e, bizim zihnimiz e, bu negatif e, kurguları, senaryoları aslında kök inançlarımızdan yola çıkarak yazıyor. Yani bu kök inançların çoğu negatif. Çok az, çok az da olsa böyle bir tadımlık, ilaçlık, e, pozitif kök inançlarımız da olabilir ama maalesef negatif kök inançlarımız çok daha fazla. Zihni hareket noktası bu negatif kök inançları ve en çok rastladığımız negatif kök inançları ben değersizim, ben sevilmiyorum, ben yetersizim falan feşmekan, bla bla bla. Her gün içimizden kendimize söylediğimiz şeyler. E, yetersizlik duygusu başaramayacağımız konusundaki korkulara yol açıyor. Değersizlik duygusu değer elde edebilmek için sürekli vermemize yol açabiliyor. Sürekli vermek beklentiye yol açıyor. Yani böyle katman katman gidiyor ama en geriye geldiğimizde bu kök inanca e, rastlıyoruz. Ve zihin dediğimiz şeyin e, dinamosu o kök inanç. O onun verdiği enerjiyle çalışıyor. Onun yakıtı o. O kök inançtan besleniyor. Ee, o yüzden de çok kolay ikna edilebilir negatife. Çünkü içinde yaşadığımız toplum kök inançlarımızı negatif bir şekilde genellikle kodluyor. O yüzden de bir hastalığımız olduğunda doktora gittiğimizde doktor çok fazla bir şeyimiz olmadığını söylediğinde ya doğru bir teşhis koymamışsa bir doktora daha mı gitsem dediğimiz çok olur. Peki aklımıza gelenin başımıza gelmemesi için ne yapmalıyız? Yani olumsuz düşünceleri yakaladığımızda e, bunun bir senaryo olduğunu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Nasıl hatırlatmamız gerekiyor? Mesela şöyle bir tane çubuk. Bu bir çubuk. Bunun bir düşüncesi yok. Bu çubuğa ilişkin, buna içkin bir düşünce veya duygu yok. Bu çubuğa baktığınızda ne görüyorsunuz diye söylesem. Bu arada çok güzel bir parfüm çubuğu, bu güzel kokuyor. Keşke kameradan kokuyu da size iletebilsem. Ee, baktığınızda işte uzun, şu kadar çapında bir çubuk görüyorum diyorsunuz. Peki böyle baktığınızda ne görüyorsunuz? Küçük bir nokta görüyorsunuz, değil mi?
Peki şöyle baktığınızda ne görüyorsunuz? İşte daha farklı bir şey görüyorsunuz. Burada çubukla ilgili bir sorun yok. Sizin bakış açınızla ilgili bir fark var aslında. Siz olan şey aslında hiçbir anlamı olmayan, duygusu olmayan bir şeye e, baktığınız yerden doğru bir anlam yüklüyorsunuz. Baktığımız yeri değiştirdiğimizde onun anlamı da değişebilir. O yüzden olumsuz düşünmeye başlamışsak ve bunu yakalamışsak, sobelemişsek ki bu çok önemlidir, en önemli adım budur. Negatif düşündüğünü yakalamak. Yakaladığımız an çok önemlidir. Ondan sonra diyebilirsiniz ki ben buna neresinden baktım da böyle görünüyor? Başka neresinden bakabilirim ve başka nasıl görünebilir? Başka neler mümkün? O yüzden bunda bir duygu, düşünce ve olasılıklar evreni yok. Buna anlam veren zihninizde olasılıklar evreni var ve bunu hayatınızda nasıl bir şey olarak algıladığınız bunun gerçekliğini ve duygusunu ve buna ilişkin düşünceyi yaratıyor. Kendinde bir şey olmayan şeyler bunlar. Sadece nesneler değil, olaylar da öyle. Bir otobüsü kaçırdınız, bir uçağı kaçırdınız. Ben çok yaptım bu arada. Ee, ama buna yüklediğiniz anlam sizin verdiğiniz anlam. Onun uçakla bir ilgisi yok. Kaçan uçakla bir ilgisi yok. Şimdi e, gördüğümüz şeyden geleceğe ilişkin bir anlam çıkarmaya çalıştığımızda sürekli negatif kurgulama eğilimi içerisinde olduğumuzu görürüz. Bunun için en iyi şey o anda ne olduğunu sanki bir kameraymış gibi anlatmak mesela. Şu anda şu oluyor, şu oluyor, şu oluyor. Olanı kamera gibi anlatmak. Kamerada duygu yoktur. Duyguyu kameradan görüneni izleyenler verir. Siz kamera olmaya çalışın mesela. Bir de hemen kötü negatif bir şey düşündüğümüzde şöyle deyin, böyle bir kahvehane dayısı gibi. Ya en kötü ne olabilir deyin. <laughs> Mesela çok işe yarayan bir şey. En kötü ne olabilir yani? Hani taş çatlasın en kötü ne olabilir bu kadar kaygılanmak için? O yüzden e, sürekli negatifi beklediğimizi fark ettiğimizde e, en kötü ne olabilir e, duygusu, en kötüyü aklınıza getirip en kötüyü de sobelediğinizde, çünkü en kötüyü tanımlanmamış bir şeydir henüz ve tanımlanmamış her şeyden korkarız. Tanımladığınızda o daha az korkulur bir şey haline gelir. E, bu kaygıların birçoğu mesela aslında e, hepimizde bir düzeyde vardır. Bu e, psikiyatrik ya da psikolojik e, hastalık olarak tanımlanan, teşhis edilen şeylerin çoğu aslında birer teşhis olmaktan çok e, Bir spektrumdur. Yani hepimiz o spektrumun, hepimiz obsesif kompulsif bozukluğun bir spektrumunun bir yerlerinde duruyoruzdur. Hepimiz kaygı bozukluğunun bir yerlerinde duruyoruz. O yüzden e, o bulunduğumuz yeri fark etmek, bu kaygı bozukluğunun e, antidotu şu anda olmak. Hani o spiritüel e, konuşmalarda ya da yazılarda gördüğünüz anda kalmak dedikleri şey çok enteresan bir şey. Gerçekten anda kaldığınızda bu düzeliyor ama anda kalmadığınızda ne olduğundan bahsedeyim. Anda kalmadığınızda şu anda değilsiniz. Ya geçmiştesinizdir ya gelecektesinizdir. Geçmiş geçmiştir ve bitmiştir artık. Gelecekte daha gelmemiştir. Aslında şu andan başka bir şey yaşamıyorsunuz. Kaygıyı duyduğunuz anda şu an. Ama geçmişteki negatifliklere odaklandığımızda bize konan teşhis depresyon. Daha olmamış şeyler hakkında da negatif düşünmeye başladığımızda ve kendimizi bundan kurtaramadığımızda konan teşhisin adı da kaygı bozukluğu. İkisinin olmadığı yer denge noktası. Şu anı gözlemlemek ve bir kamera gibi gözlemlemek aslında. Hiç mi duygu hissetmeyeceğiz? Evet, ama onun da farkına vararak hissedebiliriz şu an içerisinde. Yoksa e, düşünme tuzaklarında mantık hatası dediğimiz şeylerin içerisinde slippery slope dediğimiz, yani kaygan yokuş aşağı kaygan yol diye benim şu anda uydurma bir tercümeyle <laughs> tercüme edebileceğim bir şey. Küçücük bir negativite görüyorsunuz. Onu öyle bir senaryo yazıyorsunuz ki. Mesela bana gelen, aile terapisine gelen aileler ergenlik çağındaki çocuklarının geçen gece partiden eve geç geldiğini söylüyorlar. Evet diyorum. Allah'ım, arkasından bir senaryo geliyor ki yani hiç aklımın ucuna gelmez. Oradan bağlıyorlar. İşte ya kötü arkadaşları varsa, ya uyuşturucu sigara içmeye başlamışsa, ya uyuşturucuya oradan geçerse, oradan eroine, oradan ölürse falan. Çocuk başlangıç noktasına bakıyoruz. Partiden eve geç gelmiş bir kere. Kaygı tavan annede babada. Oradan eroin bağımlılığından ölüme gittiler yani. Müthiş bir senaryo. İşte o slippery slope, o, o yokuşta adımınızı attığınızda vışt diye aşağı, en aşağı kadar kayıyorsunuz yani. İşte bu da Netflix'e taş çıkartan senaryolarımızdan ebeveynlerin kurduğu, en çok kurduğu senaryo.
Ee, o yüzden e, bu senaryolar tabii ki zihnimize, hayatımızın kalitesine etki ediyor, negatif etki ediyor. Ama stres hormonlarımızı da tavan yaptırıyor. Yani aslında bu bir sarmal. Ee, stres hormonlarımızı arttırıyor bu düşünme biçimlerimiz. Biz sanıyoruz ki stres hormonları yüzünden e, stresli düşünüyoruz, davranıyoruz. Hayır, düşün, öyle düşündüğümüz, öyle hissetmeye başladığımız için stres hormonlarımız yükseliyor. Stres hormonlarımız bu düşünme biçimini sürekli hale getiren bir yakıt haline geldiğinde de artık dünyanın öyle bir yer olduğuna inanmaya başlıyoruz. Aslında stres hormonlarımızı baştan zihnimizdeki düşüncelerle yaratıyoruz. Gerçekliği kontrol edelim. Peki ne yapalım dersek gerçekliği kontrol edelim. Bu gerçekten ne oluyor? Yani bu elimde tuttuğum şey, o buradan gördüğümdeki bir nokta mı gerçekten? Bir çubuk mu? Nereden baktığımda nasıl görünüyor? Gerçekliği e, fark etmek senaryo yazmamızı engelleyebilir. E, beynimizin hikaye yazma konusunda abarttığını fark etmek, zihnimizin abarttığını fark etmek kaygımızı azaltabilir. Bunu bir dedektif gibi düşünün. Arkasındaki gerçeklikleri bulmaya çalışalım mesela. Ben niye böyle düşündüm? Çünkü patronum niye içime sıkıntı geldi, e, müdür benimle konuşmak istediği için? Çünkü kötü bir şey olacağını düşündüm. Peki neden kötü bir şey an-, e, söyleyecek olsun? Buna ilişkin somut bir sebebim var mı? Yok. Somut bir sebebim yokken iyi de olabilir, kötü de. Neden ben kötü olanı düşünmeyi tercih ediyorum? Çünkü e, kovulmaktan korkuyorum mesela ya da bir şey, negatif bir şey. Peki neden pozitif yerine negatif gelmesini daha çok bekleme eğilimindeyim? Çünkü pozitif gelmesini hak etmediğimi düşünüyor olabilirim. Pozitif gelecek bir şeyi yapmaya yeterli hissetmediğimi düşünebilirim. Değersiz olduğumu düşünebilirim. Bunları neden, neden, neden diye sorarak kök inançlarımıza kadar gidebiliriz. Kök inançlarımızı bulduğumuzda yolun yarısını kat etmiş oluyoruz zaten. Bunun bir başkası pozitif kurguları yazmak olabilir. Mesela negatif duygunuzu yakaladınız. Trafikte kalacağım, kesin geç kalacağım. Daha yola da çıkmamışsınız. E, trafik açılır diye düşünebilirsiniz. Açılır, yetişirim. Ya da toplantıya biraz geç giderim, bir kahve içer rahatlarım. Yani kurgunuzun içinde pozitif ne var? Geç kalırım olsun değil. Bu, bu da pozitif bir şey değil. Geç kalırım ama orada arkadaşlara durumu anlatınca rahatlarım, bir kahve içerim, rahatlarım. Yani olumlu bir şeyler katmak o senaryonun içerisine.
E, çünkü nöronlarımız bizim beynimizde yollar yapıyor. Nasıl yollar yapıyor? Ne kadar çok belli bir şekilde düşünüyorsak, belli bir konuyu ne kadar çok pratik ediyorsak, o konudaki nöron ağları otoban oluyor artık orada, beynimizde. Bu kadar çok negatif düşündüğümüzde bir sürü korku filmi otobanımız var zihnimizde. Bunu tersine çevirmeye başladığımızda negatif otoban daralıp pozitif yol, patika, patikadan yola, yoldan çevre yoluna, çevre yolundan otobana doğru genişletme ihtimalimiz var. O yüzden yeni bir pozitif otoban yaratmak için en azından pratik yapmaya başlamalıyız. Yani bu da farkına varmakla ilgili. Şimdiki ana dönmekle ilgili. Ee, geçmişte ve gelecekle ilgili değil. Ama e, bazen şöyle eğlenceli komik şeyler olabiliyor. Mesela bir danışan geliyor. Diyor ki ben evden çıkarken çaydanlığın altını açık unutmuş olabilirim diye çok kaygılanıyorum şu anda. Kaygı bozukluğu var zaten. Bana gelirken de bir kaygı bozukluğu var. Hiç öyle dinlemek yerine önüne bir kalem ve kağıt koyup en fazla ne olabilir? Ee, bir resim yapalım beraber ya da kalemle kağıtla olmayabiliyor. Meditasyon e, yapalım beraber diyoruz. Şu an çay içiyorsun. Çay yanmaz, patlamaz. Ee, ya da çaydanlığın e, böyle balon gibi şişip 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 patladığını düşündürmek. Yani olabilecek saçma, absürt, komik. Çünkü zaten düşündüğü şey absürt. Ee, senelerdir kaygılanmış ve kaygıların hiçbiri gerçek değil ve hala e, e, aygazı açık mı unuttum, işte bilmem ne fişi takılı mı unuttum diye unutma eğilimi var. E, o absürtlüğe bir absürtlükle karşılık vermek bazen insanları rahatlatıyor. E, yani size de hiç oldu mu? Bana, ben şöyle bir on beş yirmi sene öncesini hatırlıyorum. Otobüs yavaş gidiyor diye nasıl strese giriyordum. Yavaş gidiyor ve ben gittiğim yere geç kalacağım. Ve ben belediye otobüsü şoförünü uyardığımı hatırlıyorum. Çok yavaş gidiyorsunuz diye. Akla bakar mısınız? Adam bana boş boş bakmıştı. Böyle saati gösterip. Ne vereyim ablama falan diye. Gerçekten o kaygıyla zaten saçmalıyoruz. Ee, hazır saçmalamışken tersi taraftan saçmalamak da olabilir. Ee, Yani kaygıyı mizaha dönüştürmek aslında e, işi kolaylaştıran bir şey. O yüzden e, kaygılarımızın bizi çektiği yerde bizim imdadımıza yetişen, aslında kaygılarımızın bizi ele geçirdiği yer, kapıdaki bekçiye C E O'nun yetkilerini verdiğimizi fark ettiğimiz an olmalıdır. O yetkileri ondan alıp zihne, C E O'ya vereceğiz. Zihin, şeye, bilince vereceğiz, affedersiniz. Bilinç zihni gözlemleyecek. Zihin böyle düşünüyor. Gerçekte olan bu. Gözleyici, gözlemci konumuna geçmek. Ondan sonrası e, hayatın içinde sürekli kendimizi sobelemek. E, ama en güzeli dalga geçmek. Müthiş bir şey. Şimdi benim sizden isteğim, eğer yapabiliyorsanız çok eğlenceli olacak. Bu yanı yayının altına Netflix'e taş çıkartan kurgularınızı yazabilirsiniz. Enfes bir şey olur. Hepimiz gülelim, kendimize de gülelim. Zihnimize, e, zihnimize C E O yetkisi verdiğimizde, kapıdaki bekçiye C E O yetkisi verdiğimizde ne kadar işin cılkını çıkarabileceğine birlikte güleceğimiz gerçek hikayelerimizi yazabilirsiniz. Bu bizim hepimize, yaşayana da, dinleyene de, paylaşana da çok farkındalık kazandırabilecek bir şey. Ve en iyi senaryoya Oscar vereceğim. Vermeyeceğim ama verir gibi yapabilirim. Ee, bugün bu kadar. Ee, kaygılarımızdan bahsettik. Biraz e, onunla e, hafif e, eğlenerek e, kaygılarımızdan bahsetmek istedik. Çünkü kaygılar e, ciddiye alınmayacak e, kurguları gerçek sanmamızla ortaya koyduğumuz ve bir süre sonra yaşam biçimimize dönüşüp o yaşamı da bize zehir zıkkım eden e, bir düşünme biçimi ve bunun nereden kaynaklandığına şöyle bir değinmeye çalıştık. Senaryolarınızı bekliyorum. Oscar Dolap'ta da sizi bekliyor. Bir sonraki hafta başka bir konuda tekrar görüşürüz. Cadılığın gerekliliğini yapın. Ahir zaman bunu gerektirir.
Hadi doğrul yerinden kalk, kaldır başını aynaya bak. Kimdin neydin hatırla, yeter bunca travma. Sen engelsin kendine, suçu atma kimseye. Yattın baktın güldün ağladın gittin geldin, işte şimdi buradasın. Hadi doğrul yerinden kalk, kaldır başını aynaya bak. Kimdin neydin hatırla, yeter bunca travma.